Herkese merhabalar arkadaşlar.
Beyazlar.
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi iki tane Kukuli etkinlik kitabımız var.
Merhaba.
Kukuli ne demek? Maymun. Burada dil çıkartmış Kukuli'miz. Burada da gülücüklü.
Burada ay.
Bu kitabımız Kukuli'nden yine gördüğünüz gibi dengeli beslen.
Limon, havuç. Bu ne?
Dur sonra sayacağız onları.
Bilmiyorum.
Dengeli beslen. Doya doya eğlen.
Ben sayayım mı?
Çok uyumlu. Bunda da sağlıklı yaşa, doya doya oyna.
Limon.
Evet arkadaşlar, Kukuli burada bize dil çıkartmış.
Limon, havuç.
Şimdi biz sebze ve meyveleri sayacağız.
Havuç.
Limon, havuç, karpuz, avokado, peynir, elma, portakal, yumurta.
Limon, şemsiye.
Arkadaşlar size bir sorum olacak. Yorumlarda bekliyorum cevaplarınızı.
Yumurta çok faydalı.
Evet, sabahları siz yumurta yiyor musunuz?
Ben yiyorum valla. Yumurta çok güzel oluyor.
Yalan söyleme Kübra, sen yemiyorsun. Sevmiyorsun sen yumurtayı.
Evet ya. Şaka.
Evet arkadaşlar, şimdi bu sağlıklı yaşaya bakıyoruz. Basketbol topu var, ağaç var, kalp var, bisiklet var. Sonra uyku galiba, uyku şey yapıyor, saat. Sebze, meyve, havuç ve elma şeyi var. Su ve bardak ve ayakkabı var. Şimdi bu dergilerimizin içine bakacağız.
Ben bunu tutsam.
Bakalım neler var. Çok güzel etkinlik ve stickerları varmış.
Ben. Ya ben sayayım ben.
Tamam bir saniye ama bekle, bak öyle alırsan olmaz. Burada yazıyor sürpriz hediyeli faaliyet kitabı. Bu arada gördüğünüz gibi şöyle biraz büyüteyim. Sağlığa zarar vermeyen gıda mürekkebi ile basılmıştır yazmışlar.
İçinde sürpriz. İçinde bunlar var. Bak.
<laughs> Evet şimdi göstereceğiz size. Açalım o zaman. İçindekileri okuyalım şimdi. Çok güzel boya kokusu geliyor bu arada. 4. Numaralara göre boyayalım. 8. Neşeli bir tarif. 10. Saklanan Kukuli'yi bulalım. Kağıttan havuç yapalım. 14. Şef Kukuli'yi boya. 22. Ve daha fazlası diye nokta nokta koymuşlar. Şimdi bunu şuraya koyacağım. Burada gördüğünüz gibi kalemlerimiz, keçeli kalemlerimiz var. Şimdi sayfamızı çevireceğiz. Bakalım neler varmış. Evet, Şef Kukuli soruyor. Meyve ve sebzeler nerede yetişir? Haydi eşleştir. Evet arkadaşlar, meyve ve sebzeler nerede yetişir? Burada bizim böyle meyve sebzeler var. Kabak, çilek, muz, patates, soğan, bu turp, evet turp, üzüm ve elmamız var. Dur Kübra'cığım.
Burada da toprağın altında, toprağın üstünde ve ağaçta var. Şimdi sizlerle birlikte yapacağız.
Ağaç elmada çıkır.
Çilek toprağın üstünde yetişir. Kabak da toprağın üstünde yetişir. Muz ağaçta yetişir. Patates toprağın altında yetişir. Soğan toprağın altında yetişir. Turpu bilmiyorum arkadaşlar. Galiba o da toprağın altında.
Evet.
Bu üzüm. Üzüm ağaçta yetişir. Elma da ağaçta yetişir. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. 2, 3. Şimdi dördüncü sayfamıza geçelim. Numaralara göre boyayalım. Burada da boyamalar var. Burada numaralar var ve Kukuli'yi boyayacağız burada.
Kukuli'yi kahverengi boyayacağız.
Evet, Kukuli'nin iki tane de arkadaşı var burada. Onları da boyayacağız.
Minki, Minki tiki, Minki tiki, Minki de tiki.
Ve bir tane, evet, Minki ve Tinky var burada. Şimdi neşeli bir tarifle şey yapacağız. Gülen muzlar. 1. Muzları iyice yıka ve dikkatlice soy. 2. Bir büyüğünden yardım alarak muzları ikiye böl.
Sor.
3.
Bıçakla ikiye böl.
Muzların ortasından bir dondurma çubuğu geçir. Bir çay kaşığının arkasına ya da bir tahta çubuğunun arkasına pekmeze batırıp muza gülen suratlar çiz.
Geçir.
Burada pekmez olduğuna bakmayın arkadaşlar.
Gülen suratlar çiş pekmezi.
Nutella diyor, Sarelle. Dilersen kaş ve burun yapabilirsin diyor.
Kaşla burun yapabilirsin.
5. Son olarak da muzları en az 4 saat, en fazla bir hafta buzlukta beklet. Arkadaşlar ben bu tarifi çok sevdim.
Bir hafta buzlukta bekle.
Size de öneriyorum. Yapanlar bana yorumlarda yazarsa çok sevinirim. Şimdi haydi saklanan Kukuli'yi bulalım. Kukuli acaba nerede saklanıyor? Bakalım.
Burada.
Aa, Kukuli burada saklanıyormuş. Bakın, bize çalılıkların arasından bakıyor.
Ben gördüm. Ben gördüm ilk önce.
Aferin Kübra'ya.
Yüzünü gördüm.
Burada da evde ne bakliyat varsa alıp bu sayfadaki yerine koy. Ama önce izin almayı unutma.
Çok sevdim bu tipakı.
Bu boyama bir şey. Boyama, hem boyama hem işte fasulye varsa buraları fasulye koyacaksınız. Nohut varsa nohut koyacaksınız. Pirinç varsa pirinç koyacaksınız. Bulgur varsa bulgur. Börülce varsa börülce. Mercimek varsa mercimek koyacaksınız ve boyayacaksınız arkadaşlar. Kağıttan havuç yapalım. Böyle şey gösteriliyor. Şöyle büyütelim azıcık. Evet, ekranımızı. Havucu yapmak için orta sayfayı koparabilirsin diye yazmışlar.
Ya Kukuli'ye bakabilir mi?
Tamam, birazdan.
Bitince.
Havucunu yapmak için bu kareyi işaretli yerinden kesebilirsin diyor. Ve burada da Kukuli stickerları.
Böyle.
Burada arabaya binmiş Kukuli, Tinky ve Minky.
Minki. Ya ben sayacağım.
Uçurtmaları da var. Hayat ve hayat güzel yazmışlar. Burada da iki adet şöyle kelebeğimiz var.
Minki kelebek.
Minki kelebek olmuş burada. Burada Kukuli yazımız var.
Bas pedala diye şey Tinky'nin. Ve burada bir tane muz var.
Kukuli uçağa binmiş pilot.
Kukuli burada dil çıkartıyor bize. Burada araba var. Burada Tinky var. Burada da Minky var.
Minki.
Burada Kukuli uçağa binmiş. Burada da bir tane yıldız sticker'ımız var.
Aa, maymunlar muz yer.
Dur bakalım.
<laughs> Değil mi?
Burada bir kesme sayfası var. Burada bir yine etkinliğimiz var. Hemen bakalım, göz atalım.
Havuç.
Kağıdı beyaz tarafı önde olacak şekilde önce ikiye katlayıp sonra geri açalım. 2. Kağıttan iki kenarını ortadaki çizgiye katlayalım. Kağıdın iki tarafını tekrar orta çizgiye katlayalım. 4. Kağıdın üst kısmını arka tarafına ve aşağı doğru katlayalım. 5. Kağıdı tam su noktalı kısmından şuymuş, ben su diye gördüm onu. Şu noktalı kısmından aşağı doğru katlayalım. Kağıdı noktalı yerden tekrar katlayalım. 7. Kağıdı iki taraftan çizgili yere doğru katlarken iki köşeye de kıvırıp katlayalım. <laughs> 8. Üçgen iki küçük köşesini katlayalım. 9. Kağıdı ters çevirelim. Böyle bir şey olmuş. Uçak galiba diye düşünüyorum. Ne olduğunu şu an şey yapamadım. Evet. Burada gökkuşağını ve yiyecekleri boyama zaman gökkuşak yapmışlar ve yiyecekleri boyuyoruz burada. Şöyle zaten yazmışlar oraya mor, kırmızı, turuncu, sarı ve yeşil. Burada Şef Kukuli'den meyve sebze şöleni istediğin gibi boya. Böyle.
Bir şey de yok.
El işi aktivitesi için sayfayı çevirebilirsin. Wow, çok güzel bir şeyler var burada. Ne yazıyormuş? Hemen yönergeyi okuyalım. Haydi yiyeceklerden farklı farklı yüzler oluşturmak için meyve ve sebzeleri kesip yüzlere yapıştıralım. Yüz yapacakmışız. Evet ve Şef Kukuli ile muhteşem bir tabak hazırlamak için sayfayı çevir.
Wow.
Şef Kukuli dengeli ve besleyici tabaklar yaratmayı çok sever. Ürünleri tabakta doğru yerlere yerleştirmek için kesip yapıştırabilirsin.
Aa, burada bir havuç görüyorum.
Neymiş? Et, yumurta ve bakliyatlar bu taraftaymış. Sebze ve meyveler burada. Bu neymiş? Ekmek ve tahıllar burada. Süt ürünleri de buradaymış. Bunları oraya yapacaksın. Gerçek hayatta da yapabilirsiniz. Burada da bir sarı kağıdımız var. Arkadaşlar ben şöyle düşündüm. O Kukuli stickerlarını çıkartmalarını şuradaki sayfada.
Bir şey söyleyeceğim. Hangisini sevdim ben biliyor musun?
Dur ablacığım sen şey yapma.
Ha, bunu sevdim.
Evet, buraya yapıştırabilirsiniz o Kukuli çıkartmalarını. Evet.
Kukuli yerde.
Orada. Burada da var galiba ondan. Şimdi sağlıklı yaşaya geçiyoruz. Sağlıklı yaşa çok yaşa diye düşünüyordum ama ben o su elçilerinde suyla yaşa çok yaşaydı. Şimdi içindekilere bakacağız. Kübra kapıyı kapatır mısın? Annem temizlik yapıyor bu arada. Arkadaşlar kusura bakmayın eğer süpürge sesi geliyorsa. Diş fırçalama takvimi 2.
Taumatrop yapalım. Deney yapalım. Hikaye zamanı, dans küpü. Ve daha fazlası. Evet, çok güzel bir soruyla <laughs> karşılaştık. Tinky ve Kukuli soruyor. Dişlerini ne kadar fırçalıyorsun? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Burada bir haftanın günlük şeyi var. Birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta. Kukuli söylüyor. Günde iki kez mutlaka dişlerini fırçala. Tabloyu boyayarak aylık diş fırçalama takvimini tamamlayabilirsin. Sizler de dişlerinizi fırçalıyor musunuz?
Wow.
Sağlıklı bir uykunun yerini hiçbir şey dolduramaz. Kukuli'nin yatağına ulaştırmasına yardım edebilir misin? Labirent oyunumuz var burada. Burada da soldaki Kukuli resmini aşağıdaki kutucuklara kopyala. Bu resmi buraya da kopyalayacaksınız. Ve ne diyor? Sonra da rengarenk boya. Evet, o stickerları buraya da yapıştırabilirsiniz. Haydi saklanan Kukuli'yi bulalım. Kukuli nerede? Ah, Kukuli buradaymış.
Burada burada.
Kukuli burada. Gördüğünüz gibi Kukuli'miz orada.
Ağaçta saklanıyor.
Evet, ağaçta saklanıyor.
Galiba doktora gitmek için iğne yapmak.
Evet, burada Kukuli tertemiz olmak için banyo keyfi yapıyor. Sen de bu sayfayı boyayarak ona katılabilirsin.
Wow. Yıkanmayı çok severim babamla.
Boyama.
Wow.
Burada Minki bisikletini Kukuli, dur elini çek. Minki bisikletini Kukuli'ye doğru sürmek istiyor. Ona doğru yoldan sürmesi için yardım edebilir misin?
Evet.
Minki poz verirken kaskını ve dizliklerini çıkardı. Fakat siz bisiklet sürerken kaskınızı ve dizliklerinizi takmayı sakın unutmayın. Bence de.
Evet.
Yine labirent oyunumuz.
Düşersin.
Haydi tavuk prompt yapalım. Bu nasıl bir şeymiş ya? Haydi orta sayfayı koparıp tarım prompt'un nasıl yapılacağını adım adım öğrenelim. Böyle kesiyormuşuz buraları. Burada yeni stickerlarımız var.
Ya.
Kukuli. Ama ben söyleyeyim ha. Arkadaşlar <laughs> burada Kukuli dil çıkartıyor. Burada kıvırcık saçlı olmuş. Burada Minki dil çıkartıyor. Burada da göz kırpıyor. Burada Tinky şaşırmış. Tinky burada gözlüklü. Tinky gökkuşağı şeklinde bir ip var galiba elinde. Kukuli damat mı olmuş ne? Burada o bir uçak, o bir kuş. Hayır. O Kukuli diye stickerlar var. Kelebek falan.
Kelepçe.
İşte dediğim gibi onları oraya yapıştırırsınız. Minki'nin burada bir tane böyle şeyi var. Burada talimatları var gördüğünüz gibi.
Evet, haydi deney yapalım. Buraya kasenin içine az miktarda malzemeleri sayayım ilk önce. Su, sıvı sabun, kase ve karabiber. Ben bunu okumuştum. Özetleyeyim size. Kasenin içine suyu atıyorsunuz. İçine çok elinizin parmağı kadarıyla sıvı sabun atıyorsunuz. Kasenin suyun içine karabiber atıyorsunuz. O da mikropların damlacıklarını, yani mikropları canlandırıyor yani. İşte ellerimizde yıkadığımızda mikroplar aynı bu şekilde gidiyor diyor. Hikaye zamanı. Dişlerimi fırçalarım. Burada kartpostal şeklinde var. Ama dur bak.
Dişlerimi fırçala.
Şey yapıyorlar. Burada yine hikayelerimiz var. Burada haydi bir dans küpü yapalım. Burada dans küpümüz var Kukuli'nin. Ve el iş aktivitesi için sayfayı çevirebilirsin. Burada bu dişi kesiyoruz ve burada bir kesik yeri var. Kesiye şey yapıyoruz ve orada diş fırçalamaya yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Siz hangi Kukulik dergisini beğendiniz? Dengeli beslene mi yoksa sağlıklı yaşayayım mı?
Ya bakayım Kukuli'yi bulacağım ben.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.
Nerede?